Örneğin İsrail veya Güney Kore gibi bu alana çok daha fazla yatırım yapan ülkeler var. Onların oranlarının, yani %4'lerin falan oldukça gerisindeyiz.
Evet, fark belirgin.
Bu sadece bir yüzde farkı gibi görünse de aslında gelecekte yeni tedavi yöntemlerine, yerli üretim ileri teknoloji cihazlara erişimimizi doğrudan etkileyebilecek bir durum. Yani arayı kapatmak için daha fazla çaba gerekiyor, bu açık.
Peki bu çabayı destekleyen yapılar var mı Türkiye'de? Kurumlar vesaire.
Sağlık alanındaki araştırmaları ve yenilikleri desteklemek amacıyla kurulan Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı, yani TÜSEB var. Az önce bahsettiğimiz METYOM gibi merkezlerde yerel kapasitenin geliştiğini gösteren somut, umut verici işaretler bence.
Geleceğe doğru baktığımızda kaynaklar hangi teknolojilerin öne çıkacağını söylüyor peki? Neler var ufukta?
Özellikle dört teknoloji vurgulanmış: yapay zeka, AI, nesnelerin interneti, IoT, büyük veri ve bulut bilişim. Bu dördünün sağlık hizmetlerini temelden dönüştürme potansiyeli taşıdığı belirtiliyor.
Nesnelerin interneti kulağa biraz soyut geliyor hala. Sağlıkta nasıl bir karşılığı var bunun tam olarak?
Şöyle düşünün, tansiyonunuzu, kan şekerinizi veya kalp ritminizi sürekli ölçüp anlık olarak doktorunuza veya ilgili sağlık birimine ileten giyilebilir sensörler.
Ya da akıllı cihazlar. Kaynakların işaret ettiği gibi bu teknoloji sayesinde hastaneye gitmeden sürekli takip mümkün hale gelebilir.
Uzaktan takip yani.
Aynen öyle. Özellikle kronik hastalıkların yönetiminde büyük kolaylık sağlayabilir. Yapay zeka ise teşhis doğruluğunu arttırmada, tedavi planlarını kişiselleştirmede çok önemli. Büyük veri de hastalık salgınlarını öngörmede veya tedavi sonuçlarını analiz etmede kullanılabilir. Yani sağlık hizmetleri giderek daha bağlantılı, veri güdümlü ve kişiye özel hale geliyor. Anlıyorum. Gördüğünüz gibi sağlıkta inovasyon dediğimizde işin içinde teknoloji, ölçümleme, devlet politikaları, Ar-Ge yatırımları gibi pek çok katman var. Kaynaklara baktığımızda Türkiye'nin bu dinamik alanda yerini almaya çalıştığı, bazı alanlarda ilerleme kaydettiği, ancak özellikle Ar-Ge gibi kritik konularda daha fazla yatırım ve odaklanmaya ihtiyaç duyduğu anlaşılıyor.
Ve kaynakların belki de en önemli vurgusu şu. Tüm bu teknolojik gelişmeler bir amaç değil, araç olmalı aslında. Asıl hedef sağlık hizmetlerini herkes için daha erişilebilir, daha etkili, daha hızlı ve nihayetinde daha insan odaklı hale getirmek. İnovasyonun başarısı insan hayatına yaptığı olumlu etkiyle ölçülmeli.
Çok doğru bir nokta bu. Peki, tüm bu anlatılanlar ışığında bir an için düşünün. Önümüzdeki 10 yıl içinde doktorunuzun yapay zeka destekli bir sistemle size teşhis koyması veya sağlığınızın giyilebilir bir cihazla 724 takip edilmesi sizin için ne anlama gelirdi? Sağlık hizmetleriyle kurduğunuz ilişki nasıl bir dönüşüm geçirebilir? İşte bu, kaynakların bize sunduğu verilerin ötesinde hepimizin üzerine biraz kafa yorması gereken bir soru.